8. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 192 Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa 192 pekiştiren soru, L, M ve N canlılarının oluşturduğu besin zinciri yandaki şemada gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. 1. Hangi canlı üreticidir? Cevap, K. İkinci, hangi canlı ölü organizmaları ayrıştırır? Cevap, M. Üçüncü, N canlısı hangi canlı ile beslenir? Cevap, K. Dördüncü, L canlısının sayısı artarsa hangi canlının sayısı azalır? Cevap, N. 8. Sınıf Ata Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 192 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.